Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol sunar.
Değerli spor severler, Sokrates'e hoş geldiniz. Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol'un katkılarıyla hazırlanan Bizim Zamanımızda bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Ben Emre Yazıcıol ve değerli kaptanımız İkon Neslihan Demir'le birliktesiniz. Bugün çeyrek final günü iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda milli takımımız yaklaşık yarım saat sonra Çin ile karşı karşıya gelecek ve tarihimizde ilk kez yarı finali görmek istiyoruz. Kaptan hoş geldin, günaydın bir kez daha.
Günaydın, hoş bulduk. Yine bir sabah seansında beraberiz. Yani şu turnuva bir öğlen oynayamadık şu maçı yani bir şu kızlar bir normal rutinlerinde oynayamadılar. Sanki deniz aşırı bir yerde oynuyormuşuz gibi. Tuhaf yani o saat ondaki ondaki maç hala yani onda oynamamız beni çok şaşırttı.
Kesinlikle. Beni çok rahatsız etti ve irite etti.
Evet.
Ee, resmen bir mobbing. Yani bizim bu lobimiz yok mu kaptan?
Yani
Şimdi E, grupta böyle üvey evlat gibi kenara atıldık. Üç maçı, hadi derim ki bir maç, iki maç daha, daha önce de konuştuk.
Evet.
Ama şimdi çeyrek finale çıkmışız ve Çin'le oynuyoruz. E, burada Brezilya Dominik gibi bir maç var. Daha düşük profilde geçmesi gereken, Brezilya'nın kolay kazanacağını düşündüğümüz bir maç var.
Evet.
Ama bu kadar voleybolu seven, bu kadar takip eden, voleybolu e, kitlelere yayan, en iyi lige sahip olan ya da İtalya ile birlikte en iyi lige sahip olan bir ülkeyi yine e, bu saatte seyircilerinin izleyemeyeceği ya da çok zor izleyeceği, biz çünkü bunu meydanlarda coşkuyla izlemeye, o sinerjiyi çok çok, evet, bir şenlik havasında izlemeye çok alıştık.
Evet. Aynen. Şenlik, şenlik havasına geçiyordu.
E, takıma da o enerji, yani tabii ki onlar sahaya çıkıyorlar, işlerini yapıyorlar ama o enerji, o sinerji, ne kadar fazla insanın e, izlediğini bilmek, o meydanlar bence takıma geçiyordur bir şekilde.
Tabii. Mutlaka geçiyor yani hani bu gerçekten biz o sinerjiyi çok iyi yakaladığımız için ülke olarak o o enerjiyi de takıma geçirebilme şeyindeyiz. Yani bu desteği arkalarında hissediyorlar. Ha şu an ger- herkes izleyecek yine bu maçı ama o dediğimiz o şenlik havası, o e, hani ülkemizde bu bir kültür yani beraber sevinip beraber üzülme.
Hı hı, tabii ki.
Bunu bir hani çok bütün belediyelerin çok güzel ortamları parklarda falan hani geçen e, Biennale'de gittiğimizde ne kadar güzeldi.
Değil. Tabii, tabii, tabii.
Bu bunu elimizden aldılar ve bu hani gerçekten dört maçta onda olmaz ya. Yani tamam bir tane olabilir, iki tane olabilir ama e, bence bir bilerek mi yapıyorlar artık, kötü de düşünmek istemiyorum ama artık hani bunun da cevabını vermemiz gerekiyor bugün.
Olmaz.
Yani siz isterseniz sabah altıda oynatın bizi.
Evet.
E, çünkü bu biraz yani bunu da bir performansa çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bugün hani çok önemli bir maç, artık hani telafisi olmayan kolay da bir maç değil. Rakibimiz de kolay değil. E, yani zor bir şey bekliyor bizi, maç bekliyor bana göre.
Ben her yerden bir şekilde bir motivasyon devşirmeye çalışırdım açıkçası.
Evet.
Yani böyle bir muamele bize reva görülmesi, e, takımın da e, bizi evet e, böyle göz ardı ediyorsunuz ama biz e, Perşembe günkü maçlar tabii on yedi, yirmi bir, yirmi iki olacak.
Evet.
E, yerel saatle, bizim saatimizle öyle söyleyelim. E, siz bizi yok saymaya çalıştınız ama biz buradayız mesajı.
Evet. Ben inşallah inşallah bugün onu verebiliriz yani.
İnşallah. Evet, canlı yayındayız değerli spor severler. Kaptanımıza sorularınızı, e, görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Hemen ben sana e, sorarak başlayayım kaptan. Çin tabii çok çok formda. Yani e, olimpiyatta şu anda Brezilya ve İtalya ile birlikte gerçekten en iyi voleybol oynayan üç ekipten birisi.
Evet.
Zaten gruplarında zor bir grubu birinci bitirdiler.
Evet.
E, Birleşik Devletler Sırbistan ve Fransa'nın olduğu grup. Tabii ki Fransa'yı burada saymıyoruz ama Sırbistan'ı son maçta üç bir mağlup ettiler. İlk seti kaybetmelerine rağmen Birleşik Devletler maçında iki sıfır öne geçtiler. iki iki oldu. Oradan maçı kazanmayı başardılar ve e, çok istim üstünde bir Çin takımı var. Nasıl görüyorsun Çin takımını?
Yani izlediğimiz son üç maçta gerçekten uzun yıllardır görmediğimiz bir Çin görüyoruz. Çok daha hızlı voleybol oynayan, çok daha fizikli bir Çin. Bundan önceki senelerde biraz daha böyle bir duraklama devri gibiydi Çin için belki. İşte Zhu'nun sakatlığı, milli takıma gelememesi. Ama bu arada da o boşluğu aslında iki üç sene önce de aynı takımda çok gelişerek evet. devam ettiler. Önem, bütün oyuncuları çok önemli. E, valla biz grupta kötü oynama hakkımızı kullandık diye düşünüyorum. Onları bir kere bir kötü oynarken görelim yani. Çünkü e, manşette aksayabilen bir takım ve topu hızlı oynamaya, çok çok hızlı oynamaya çalışan bir ekip. Hızlı oynadığında durdurulması çok güç bir ekip. E, biz eğer manşetleri birazcık sahanın üç metrenin dışına doğru aldırırsak onlara, o zaman e, işin rengi değişebilir. Çünkü senle dışarıda da konuşmuştuk. Yani o manşette takıldıkları zaman yirmi beş on beş set verebiliyorlar.
Verebiliyorlar. Evet.
Yani e, ama tabii dediğim gibi hep, hep dediğimiz gibi servis, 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 servis çok önemli yani.
Şu ana kadar o servisleri atmakta biraz zorlandık. Ee, bugün iyi servis gerçekten çok kilit olacak ki dediğin gibi, çünkü mesela Giovanni Guidetti de Sırbistan Çin maçından sonra buna değindi.
Evet.
Belki sürekli çok iyi manşet almıyorlar ama e, hücum opsiyonları gene de çok fazla olan bir takım. Ortaları bir şekilde kullanabiliyorlar.
Evet.
E, iyi manşet aldıkları zaman zaten Dia inanılmaz derecede hızlı oynuyor.
Çok hızlı.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani o zaman o ortalarla birlikte işte Yuan Yuan ve e, Yuan Xinyue ile birlikte çok büyük fazla silahları olan, çok çeşitli hücum edebilen bir takım oluyor ki o zaman herhangi bir şans kalmıyor.
Yani evet, yani siz daha tepki gösteremeden onlar güçlü bir tepki gösterip sizi e, mağlup edebiliyorlar. Ama dediğim gibi yani zor bir e, maç ama imkansız değil. Yani biz hani <laughs> hani dönülmez denen yollar bizim ayak izlerimizle dolu. <laughs> e, hala hani ben inancımı koruyorum ama e, bugün ben bambaşka bir oyun sergilememiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Yani şu oynadığımız üç maç gibi oynarsak e, ciddi anlamda zorlanacağımızı ve hani e, kaybedebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bize o o ruhumuz geri gelirse, o oyun disiplinimiz geri gelirse çatır çatır da oynarız Çin'le yani. Çünkü daha önce oynadık, hani Zhu'nun olmadığı bir takımla oynadık bundan önceki yıllarda.
Hı hı. Hı hı.
E, B N L'de.
Evet.
E, evet, yenmiştik, yenmiştik yani ve hani Zhu'nun da baktığınızda o altı yedi sene önceki Zhu değil.
Genel finalinde oynamıştık. Yenmiştik onları üç bir.
Hani eskiden Çin takımında Zhu'ya baktığınızda çok sırıtırdı. İnanılmaz, hani derdin ki şu Zhu olmasa belki bir şey yapabiliriz.
Evet. Evet.
Ama şu an Zhu'nun da hani performansı çok aman aman çok yükseklerde değil. İyi oyuncu, hala çok iyi. E, işte pasör çok hızlı oynatmaya çalışıyor. Hızlı oynatayım derken bazen alçak kalıyor top. Yani hızlı oynatmak demek çok yatık toplar değil, pasör elinden çok hızlı çıkması demek.
Hı hı.
Ama bazen hızlı çıkartayım derken top biraz alçak kalıyor. Orada da Zhu blokla e, göz göze gelebiliyor. Biraz bloğun üzerindeki topları zaten oldukça yukarıdan vuruyor. Zaten Zhu'nun hücuma girişi de çok enteresan. Tek adımla yani tınk diye gir- giriyor yani. Ama önemli olan bugün bizim e, birbirimize güven veren bir oyun oynamamız lazım takım içinde.
Hı hı.
Yani pasörümüzü rahatlatacağız, orta oyuncumuzu rahatlatacağız. Yani bunlar tek başına, pasör kendini tek başına rahatlatamaz. Orta oyuncu kendini, smaçör kendini tek başına rahatlatamaz. Bu böyle bir zincirleme şeklinde gelişen bir şeydir. Pasör bir pas atar, hücumcu vurduğu zaman pasörün de kendine güveni gelir. İşte köşe oyuncusu orta oyuncuya öyle güzel yer verir ki orta oyuncu blok yaptığı için daha şevkle, daha şeyle, yani işte hep böyle bir zincirin halkaları. Ama yine en önemli şey e, servis.
Zhu Ting'den bahsettim kaptan. Sırbistan maçında yedi sayıyla oynadı Zhu Ting.
Hı hı.
Tabii orada öne çıkan oyuncu Li. Li Yingying solak.
Evet.
Gerçekten çok çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Yani sürekli artan bir performansı var. Yaşı da daha çok yukarıda değil. Ee, bayağı büyük bir e, silah. yirmi sekiz sayı aldı e, Sırbistan maçında. Gong'dan on yedi sayı. Gong tabii e, pasör çaprazı ama zaman zaman manşete de giren bir pasör çaprazı.
Evet.
Onlar e, manşette zorlandıkları zaman tabii iyi bir smaçör rotasyonları var. Çok iyi iki tane orta oyuncuları var.
Evet.
Çok hızlı oynatan bir pasörleri var.
Yani yani şu izlediğimiz üç maçta çok çok iyi performans sergilediler. Hani zaman zaman düştükleri anlar oldu, işte set verdikleri, maça ortak ol, olunan anlarda. İşte bizim buralarda çok akıllı ve hani o taktiksel olarak orayı çok iyi yakalayıp onun üzerine gitmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve mutlaka da bununla ilgili hani videolar izlenmiştir, taktik toplantıları yapılmıştır. Ee, çok önemli bence. Yani bu e, sakin kalıp akıllı bir şekilde böyle satranç gibi oynamamız gerekiyor.
Evet. Evet. İlk altılar belli olmuş kaptan. Hemen e, bildireyim. Vargas, Cansu.
Ha.
<clears throat> Pasörde Cansu başlıyor ki e, İtalya maçında oyuna girdikten sonra iyi işler yaptı, fark yarattı Cansu.
Evet. Fark yaratmıştı. Evet.
Hande Ebrar.
Ee, döndük.
Ebrar başlıyor. Eda Aslı e, ve liberomuz da Gizem.
Oo.
Enteresan bir ilk altı. Yani hani son Santarelli'nin söylemlerine göre hani Ebrar'ın formda olmadığı, onun üzerine de sonra konuşuruz zaten de.
Evet. Evet.
E, ben yine acaba mı aynı kadroyla çıkacağız?
Hı hı. Hı hı.
Hani Zehra'nın olmaması, Aslı'nın olması, Aslı'nın muhtemelen çabukluğuna güvendiği için. E, çünkü çok hızlı bir oyun oynanıyor.
Evet. Evet.
Aslı'yı e, Zehra ne olursa olsun hani en iyi döneminde çabuk bir oyuncu, o kadar boyunun olmasına rağmen, ama henüz sakatlıktan çıkmış bir Zehra sağa sola koşmakta ciddi anlamda e, zorlanabileceğini düşündü herhalde Santarelli'nin, ama yine de bence zaten bugün her oyuncuya ihtiyacımız var yani.
Hı hı.
O on iki kişinin on ikisine de ihtiyacımız var. Her an herkesin hazır olması gerekiyor bence. Çünkü e, başka şansımız yok yani.
Evet. Evet. Cansu'nun senin öğrendiğin kadarıyla bir problemi varmış kaptan.
Evet, bir, bir sakatlığı varmış Cansu'nun e, ayağında, ayağının altında.
Hı hı.
E, oldukça hani canını yakan, zorlayan, herhalde bayağı büyük önlemler alınarak Cansu'yu bugün e, sahada göreceğiz. E, turnuvanın başında olmuş zaten galiba, antrenmanda rahatsızlanmış. İnşallah hani geçmiştir, ağrısız, hani formda bir Cansu'yu ben izlemek isterim. İtalya maçında da e, keza o eski Cansu'nun hani o pas seçimleri, pas kalitesi e, yaklaştığını gördük. Onun ama Elif de zaten hani Elif'in de bize bıraktırdığı alışkanlık, her ne kadar o bizim ilk altı pasörümüz gibi dursa da zaman zaman Cansu ilk altı pasörümüz, Elif'in dışarıdan girdiğinde de çok güzel fark yarattığını gördük. Eğer bu enerjiyi tekrar yakalarsak bence e, her şey olabilir.
Şimdi Ebrar'la ilgili e, çok konuşuldu, çok yazıldı, çizildi. Sen de bu açıklamalardan sonraki o açıklamalardan bahsedelim. Şimdi e, önümdeydi Daniel, e, Daniele Santarelli'nin yaptığı açıklamalar. Voleybol severler gerçi tabii ki takip etmişlerdir ama bir kez daha altını çizmekte fayda var.
Evet.
Ebrar şu an formda değil. Antrenmanlarda çok hata yaptı ve geçen yaz yaptığı gibi takıma denge getiremedi. Onu geri kazanmamız lazım. Bizim için çok değerli bir oyuncu ama benim şu an takım için olabilecek en iyi çözümleri bulmam lazım. Tercihlerden ötürü herkes beni eleştirebilir ama ben takım için en iyi olanı seçiyorum. Ebrar formda olursa bizim için maçları çözebilir. Umarım onu geri kazanabiliriz. Ee, o da bunu biliyor ve e, ne kadar üzgün olduğunu biliyorum ben de onun diye bir açıklama yaptı Daniele Santarelli. Şimdi e, buna birincisi katılıyor musun kaptan? Çünkü Ebrar giriyor çıkıyor. Ee, sonuçta Rusya Ligi'nde, daha önce İtalya Ligi'nde harikalar yarattı. Çok formda e, olarak sezonu bitirdi. E, bütün yaz takımla birlikte çalıştı. Birincisi Ebrar formda değilse E, gerçekten Ebrar gibi önemli, değerli bir oyuncu forma nasıl sokulamadı bütün yaz? E, bu koçun görevi değil mi? İkincisi, turnuva devam ederken böyle bir açıklama yapmak e, tam maçların e, göbeğindeyken doğru bir şey midir? Bir de gerçekten Ebrar formda mı değil mi? Çünkü bir giriyor bir çıkıyor. Oyuncunun da e, ritim bulması gerekmez mi? Bilakis, e, bilhassa Ebrar gibi bir oyuncunun.
Yani şu an evet, bana göre de e, bir yani bizim hedef turnuvamız yani iki senedir olimpiyat ve sporcuların form durumunun e, zaten yaz başından beri çok iyi e, bilinçli olarak düşürülmeliydi bazılarının belki de burada yüke, yükselmeleri için. E, o yüzden hani formda olmaması sadece Ebrar'ın suçu olamaz. Bu e, antrenörün onun, yani ben de o zaman diyeyim ki işte ne bileyim o falan, ben antrenörüm, işte Emre kötü, o ondan kötü, falanca daha kötü.
Hı hı.
E sen ne yapıyorsun bunun için? Senin hani bir ondan verim alman gerekiyor. Sen, senin görevin o oyuncudan verim almak. Bunun için de elinden geleni yaparsın.
Hı hı.
Ee, tabii ki de onlar e, maçtan çok antrenman yapıyorlar. Bu da bir gerçek. Antrenmandaki performansını hani değerlendirip e, yani ben biraz böyle grup turunda fazla sabredilmediğini gördüm Ebrar'a. O dediğin ritmi de yakalayamadı o yüzden. Ee, o ritmini yakaladığı zaman zaten biliyorsun hani inanılmaz bir hem takım hem bir sinerji hem de e, o bizim iki kule gücümüzü yani rakibe de çok korkutucu oluyor. Umarım bugün e, o eski Ebrar'ı, yani o eski takımımızı, o e, her her yere koşan, her top için mücadele eden takımı görürüz.
Hı hı.
Son sorunu hatırlayamadım ama sonun son sorunda ne demiştin? Bir şey daha demiştin.
Ee, dedim ki e, sonuçta bu şekilde bir açıklama yapılması doğru mudur?
Ha, bu açıklamayı. Belki Ebrar'a bu şey olabilir. Yani inanılmaz bir güç verir.
Hı.
Hayır ben formdayım yani bu.
Hı.
Çünkü iki gün gibi vakitleri vardı. Bu hani mental, birçoğumuzun da mental olduğunu düşünüyorum bu şeyin. Hani çünkü formsuzluk olabilir ama hani biz böyle çok iniş çıkış yapan, hani formsuz olduğumuz zaman da belli bir istikrardayızdır. Formda olduğumuz zaman gerçekten durdurulamaz bir takım oluyoruz ama formsuz olduğumuzda da böyle dibe vurmuyoruz.
Hı hı.
Daha istikrarlı. Yani kötü maçlar oynayabiliyoruz, kötü günlerimiz olabiliyor. Ee, o yüzden hani bilmiyorum, Ebrar'a inşallah bu iyi bir etki yaratmıştır. Ee, bunu zaten hani turnuva bittikten sonra daha detaylıca da konuşuruz.
Şu anda bazı e, Yorumlar görüyorum. Ee, Zehra ilk altıda diye ama arkadaşlarımızdan bir teyit etmelerini rica edeceğim.
Öyle mi?
Evet, birkaç yorum gelmiş ama e, e, neyse onun teyidini alırız zaten.
Hı hı. Ha, olabilir.
Şimdi bizde e, şöyle bir durum söz konusu. O zaman bir de mesela e, yani Ebrar formda değilse ya da işte bu kadar hani zorluk çekiyorsa, hani maç programları o su bu su saat e, artı bir olarak o zaman başka oyuncu kullanalım diyenler de var.
Hı hı.
Yani tabii ki Ebrar'ı hani artı bire gönderemezsin ama bu kadar hiç kullanmayacaksan ya da hiç formda değilse o zaman e, zaten orta oyuncularda da biraz sıkıntı çektiğimiz e, dönemler oldu.
Hı hı.
Bu e, Santarelli'nin açıklamaları pek e, iyi bir yankı yaratmadı Türkiye'de.
Ya şimdi bir, yani şu an aslında hala turnuva devam ediyor. Çok fazla bir şey söylemek hani doğru değil. Ee, son sayıya kadar Santarelli'ye güvenmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten bize çok <clears throat> güzel anlar da yaşatmış bir antrenör.
Kesinlikle.
Ve hani onun gözlemlerine, çünkü dediğim gibi biz sadece maçları izliyoruz. Onlar maçlardan daha fazla antrenman yapıyorlar.
Hı hı.
E, o yüzden e, bunu hani turnuva bittikten sonra ya anlamakta zorlanıyorum aslında ne yapmak istediğini. Tüm grup etabında da çok fazla hani anlayamadık. Bizim bir ilk altımız var mı yok mu? Neyi nasıl başlayacağız? Yani daha tahmin edilebilirdi bizim ilk altımız ve ondan sonrasında da yani o roller güzel dağılırdı ve herkes o rolünü yapardı.
Evet.
Ama bu turnuvada birazcık daha böyle acaba diyorum takımını mı saklıyor, yok saklamıyormuş, ee, ona şans veriyor, acaba çeyrek final için mi şans veriyor falan. Biraz ben de e, anlamakta zorlandım. Ama bakalım bugün e, yeni bir gün, yeni umutlarla hepimiz buraya geldik. Umarım e, bu kızlar verdikleri emeklerin karşılığını alırlar.
Çin gerçekten çok uzun bir takım. Şimdi bir kez daha bu e, boy e, konusuna gelmek istiyorum kaptan. E, burada mesela chatte de yorumlar var. E, bu kadar uzun bir takıma karşı Aslı ve Cansu bir problem e, olabilir mi e, diye soran izleyenlerimiz de var. E, bu konuyla ilgili neler söylersin? Şimdi e, tabii boylarından da bahsedeyim. Yuan Xinyue zaten iki sıfır üç, <laughs> Zhu Ting bir doksan sekiz, e, Gong bir seksen sekiz, e, Zhang bir doksan beş, Li Yingying bir doksan iki. E, yani hakikaten Wang Yuan Yuan bir doksan beş <laughs> çok çok yüksek e, bir takım.
<laughs> Evet, çok yüksek bir takım. Ee, ama <clears throat> <clears throat> şöyle bazen bu tarz takımlarda çok hızlı oynadıkları için, aslında hızlı oynadıkları için karar verme anları da çok kısa topu vuracakları.
Hı hı. Evet.
Ee, bir hani daha kısa bir oyuncunun son anda ellerini gösterdiğinde, çünkü hızlı hızlı gelip ellerini gösterecek iyi veya güzel topları belki sektirebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ha, ama biz zaten servisi birazcık bastırırsak e, top açıldığı için mecburen biraz yavaşlayacak.
Tabii.
O zaman ellerimizi düzgün tutup e, işte diyoruz Cansu'nun hani en e, şeyi kötü tarafı e, blok diyoruz ama İtalya maçında bir <laughs> bloğumuzu iki bloktan birisi Cansu'nun.
Hı hı. İki. İki bloktan birisi Cansu.
E, bu, bu tarz şeylere hani ihtiyacımız var. Bunu tabii bilemiyoruz nasıl olacak. Bunu bir de e, şey yapmak gerekiyor. Hani bu tutmadıysa hızlıca bir reaksiyon göstermek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hızlıca bir belki değişime gidecektir. Bunu hani bir taktik olarak böyle başlamayı tercih ediyor Santarelli. Bunu hepimiz göreceğiz. E, çünkü son anda yetişip elini göstermek de bazen o topları good touch dediğimiz arkadan defanstan toplayabileceğimiz toplar olabiliyor. İnşallah da öyle olur yani. Kazandığım her senaryoya varım ben. <laughs>
Ee, Çin az önce de sen de iş, e, ifade ettin kaptan. Çok iyi bir A planları var. İşleri iyi giderken gerçekten çok iyi bir takım ama kenardan da böyle hani çok da ikili değişiklik yapan bir takım değil.
Evet. Değil.
Ee, öyle biraz böyle onları zorladığın zaman e, değiştirmekte oyunu zorlanıyorlar. Yani yani e, krize girebiliyor Çin takımı.
Ya Tokyo'da da hatırlarsan hani üç sıfır gibi bir skorla hani hiç göz açtırmamıştık.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Yani inanılmaz bir maç oynamıştık ki o zaman hani Vargas da yoktu.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Ee, çok iyi bir oyun oynamıştık. Yani bizim çok iyi girmemiz lazım maça yani. Son üç maçtır ilk setlerde yokuz yani.
Hiç yokuz.
Hiç giremiyoruz maça. Hiç giremiyoruz, hiç giremiyoruz. Yani biz çok iyi başlarsak yani e, onların da çok uzun süre direnç gösterebileceğini zannetmiyorum. Yani biraz bizim karşı rakibe hata yapma şansı vermemiz lazım.
Hı hı.
Yani biz onlardan önce yapmamalıyız hatayı. Sabırlı, sakin, dediğim gibi satranç gibi yani ilmek ilmek dokumamız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman e, sonuçtan bağımsız zaten inanılmaz izlemesi keyifli bir maç olacaktır.
Ee, servise baktığımız zaman biz e, set başı bir nokta on yedi ace, iki buçuk hata, Çin sıfır yetmiş beş, bir sıfır sekiz.
Evet.
Ee, biz daha serviste iyi olan bir takımız, daha riskli atan bir takımız.
Evet.
Bugün çok çok daha iyi oynamamız gerekiyor kesinlikle.
Yani Çin'in de hani öyle çok aşırı bir etkileyici bir servisi yok.
Hı hı, yok, yok.
Hani onlar blok defans düzenine daha çok güveniyorlar.
Hı hı.
Ha, ama biz de e, manşetimizi yani bu turnuvada da manşetimiz aman aman çok harika değildi. Bir türlü bir ya bir oturmayan bir şeyler vardı. İşte bu zincirleme giden bir e, şeydi.
Evet, evet.
Bugün hani manşetimizi biraz daha yanaştırıp orta oyuncularımızı kullanırsak E, zaten köşelerimiz de rahatlayacak. Ebrar'ın e, yukarıdan vurduğu, bize sayı getiren ve Vargas'ın yani çünkü e, Giovanni Guidetti de söylemiş. Boşkoviç dünyanın en iyi pasör çaprazı ama tek oyuncuyla olmuyor. Yani bu artık voleybolun şeyi değişti.
Geçen sene de diyordu ki Melissa Vargas gibi otuz beş sayı alan bir oyuncunuz olduğu zaman maçı kazanıyorsunuz diyordu Giovanni de.
E şimdi demek ki o da tecrübe ediyor yani bunu.
<laughs>
Bu da tecrübe ediyor ve hani çünkü e, gerçekten tek bir oyuncuyla e, mümkün değil. E bizim zaten bize fark yaratan geçen sene işte Ebrar'ın katkısı, Hande'nin katkısı hücumda, Vargas'a yardımı, orta oyuncularımız. Yani çok güzel bir düzende oynuyorduk. Umarım bugün de o şeyi görebiliriz.
O zaman favorilerini alacağım kaptan. Son olarak Trendyol ile Nesli Kaptan'ın favorileri bölümü ekranımıza şu anda da yansıdı. Favorilerine neyi ekledin, kimi ekledin?
Yani ben bugünün en önemli şeyinin dayanışma olduğunu düşünüyorum. Artık ben şey demek istemiyorum. Servis atmamız lazım. Blok bilmem ne yapmamız lazım.
Hı hı.
Yani ben buna yani yuttuk mu bitti mi? Bunu dedikçe ben olmuyor çünkü. Ee, şey diyorum, tersini söyleyeyim falan diyorum. Yani işte çok kötü servis atalım. <laughs> Hiç bloklara falan gitmeyelim. Çünkü ne zaman desek ki servis atalım, servis atamıyoruz. İşte onu yapalım, olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Hı hı.
Ben de uğur yaptım kendimce. Yani en önemli konu bugün dayanışma, birbirini e, yukarı çıkartan bir milli takım görmek istiyoruz. Bugün on iki kişiye de ihtiyacımız var. Birine bir sayı, birine bilmiyorum iki sayı. Yani herkesin şu an sahada e, tek yürek olma zamanı. Bana göre hani favorim bu olur.
Evet. Ee, Nesli Kaptan'ın bugünkü favorisi, favorilerine eklediği e, dayanışma konusu oldu. Gerçekten de herkesin bir şekilde işin ucundan tutması gerekiyor. Bugün her şeyi unutma günü, bugün tarih yazma günü, yarı finale çıkıp her şeyi unutabiliriz bugün. Cansu da söylemiş, elimizde büyük bir fırsat var. Ee, çok fazla çalıştık bunun için. Kolay vermememiz lazım. Yani en azından e, kaybedeceksek bile, geçen programda da konuşmuştuk.
Yani
Gerçekten mücadele edip böyle sırılsıklam bir formayla buradan ayrılalım.
evet, yani bana göre yani mesela hani iyi başladığımız bir şeyde, senaryoda ben Vargas'ı biraz unuttururum.
Hı hı.
Smaçörlerim ve orta oyuncularıma hani yüklenirim. Çünkü biz daha başın başından Vargas Vargas sıkıştık mı Vargas Vargas.
Vargas, Vargas.
Yani eğer manşetimiz iyi olursa ben orta oyuncularımı daha sık kullanırım. Dört numaralarıma daha fazla güven veririm. Çünkü Vargas zaten vuruyor yani maşallah. Hani Allah nazardan saklasın.
Hı hı.
Vargas vuruyor. Biz Vargas'ı attıkça hücumumuzun hücumumuz tüm rengini kaybediyor. Ee, o yüzden böyle maçın başına ben biraz daha orta oyuncular, dört numaraları da oyuna sokmak adına e, öyle başlardım.
diye düşünüyorum.
Kaptan ağzına diline sağlık.
Sağ olun.
Ee, artık sözün bittiği yerdeyiz. Artık oyuncularımız konuşacak. Tarihi bir fırsat, her şeyi unutma zamanı. Dileriz ki kazandıktan sonra yeniden sizlerle birlikte olacağız. Maç çıkışında canlı yayındayız değerli kaptanımızla birlikte. Ee, kaptan bir kez daha sana çok teşekkür ediyorum. Oyuncularımıza başarılar diliyoruz. Artık maçın başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Voleybol milli takımlar ana sponsoru Trendyol'un katkılarıyla hazırlanan Bizim Zamanımızda maç önü canlı yayınımızın sonuna geldik ama maçtan sonra yeniden sizleri Sokrates ekranlarına bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Filenin sultanlarına başarılar.
Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol sundu.